Kardeşimiz diyor ki ben bir iş yerinde, ben esnafım. İslami hassasiyetlerimden dolayı müşterilerimle konuşup davet etme imkanım sıkça oluyor. Ve işim de buna uygun. Bu davetimde hikmetli olmam, onları kazanmak için nelere dikkat etmeliyim? Esnaf olan bir kardeşimiz çevresindeki insanlara İslam'ı anlatmak, onları İslam'a davet etmek istiyorsa eğer, zamanında Müslüman tüccarların yaptığı gibi ticarette İslam ahlakını öğrenmeli ve İslam ahlakına göre ticaret yapmalıdır. Çünkü İslam ahlakındaki ticaret dürüstlüktür. İslam ahlakındaki ticaret iki tarafın da emniyeti ve selameti içindir. Senin karşındaki adam toplumun gözetmediği hassasiyetleri gözettiğini gördüğü zaman sendeki farklılığı hisseder. O farklılık onun kalbini sana meylettirir. Dürüst olacaksın. Ödeyemeyeceğin kadar malı kimseden almayacaksın. Sen piyasaya borcunu ödemeyen bir adam olarak insanlara din anlattığında kimse Ali bize din anlattı demez. Borcunu vermeyen adam bize din anlattı derler. Onun için eğer sen işinin davetine engel olmasını istemiyorsan kanaat göstereceksin. Alabildiğini ve ödeyebildiğin kadarını yapacaksın. Dürüst bir esnaf olarak tanınacaksın. Kimseye rahatsızlık vermeyeceksin. İnsanlar dürüstlükten söz ettiklerinde o mıntıkada akıllarına gelen ilk adam sen olacaksın insanların. Yapabileceğin en büyük davet budur. Bizim unuttuğumuz değerlerimizden bir tanesi nedir kardeşlerim? Biz sözlü olarak insanlara anlattığımız zaman insanların bu daveti kabul edebileceğini zannettik, hal davetini unuttuk. Adam binada, insanlar bir binada oturuyor. Adamın komşuları var. Ben daha önce de size anlatmıştım zaten. Bir tane Müslümanın bir defa evine gittim. Uyardım, bu çöp kapının önünde durmasın dedim. Doğru değil. İkincide gene görünce üçüncüde kapıyı açtığında çöpü evin içerisine fırlattım. Burada iyi duruyor mu çöp? İyi durmuyor. Kapının önünde de iyi durmuyor. Senin kapının önünden geçen her adam burnunu tutmak zorunda kalıyor. Senin çöpünün altından akan sudan dolayı insanlar rahatsız oluyor. Sen bu binada pasaklı adam olarak tanınıyorsun. Sen bu binada Müslüman adam olarak tanınmıyorsun. Sen dikkat edeceksin, insanlara eziyet etmeyeceksin, rahatsızlık vermeyeceksin, komşuna ikramda bulunacaksın. Allah Resulü'nün sana öğrettiklerini yapacaksın. Senin komşuların hepsi diyecekler ki işte 6 numaradaki adamdan Allah razı olsun. Çok dikkatli, çok anlayışlı bir adam. Birinin bir derdi, bir sıkıntısı olduğu zaman koşturacaksın hemen. Gideceksin, bakacaksın. Adamın ne derdi var, adamın ne sorunu var. Bir kadının eşya taşıdığını gördüğün zaman bacım sen bırak yukarıya çık ben kapının önüne koyarım diyeceksin. İnsanlara iyilik yapacaksın, ihsan üzere olacaksın. İnsanlar seni güzel ahlakınla tanıyacaklar.
Ondan sonra insanları çağırıp insanlara dinini anlatacaksın. Çünkü merak edecekler. Bu adamın ahlakını bu kadar güzelleştiren şey ne? Fırsatı bulduğunda anlattığında ha diyecekler. Demek ki bu adamın bu güzel ahlakının sebebi inanmış olduğu bu dindir diyeceksin. Eskiden tüccarlar bir beldeye ticaret yapmaya gittiklerinde oradaki insanlar Müslüman olmaya başlarlardı. Niye? Çünkü Müslüman tüccarların güzel ahlakından, paraya tamah etmemelerinden, kanaat ehli olmalarından dolayı. Müslüman bir esnaf kardeşimiz birinci olarak buna dikkat edecek. İkinci dikkat etmemiz gereken şey, daha önce de defalarca söylemiştim kardeşlerim ama bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Bir insanı hayatınızda bir defa görmekle her gün görmeniz arasında bir fark vardır. Yani mesela minibüse bindiniz, uçağa bindiniz, yanınıza bir tane adam oturdu. Bunu ömrünüzde ilk defa gördünüz, bir daha görmeyeceksiniz. Ne anlatabiliyorsanız anlatın. Yani anlatabildiğiniz ne kadar dinden ne anlatabiliyorsanız anlatın. Tevhidi en güzel şekilde anlatmaya çalışın. Ama ben burada esnafım. Ben bu binada oturuyorum. Ben bu adamı önümüzdeki 10 sene boyunca her gün göreceğim. Bir kere de adama bir şeyleri anlatmanın ne anlamı vardır? Adam daha sana dair hiçbir fikri yok. Sana dair hiçbir bilgisi yok. Ve piyasada Müslümanlarla ilgili ciddi bir anti propaganda var. Müslümanları kötüleyen, Müslümanları karalayan bir anlayış var. Sen ona bir şeyler söylediğin zaman adam senin anlattıklarını duyduğunda sen ha bu da demek ki şucuymuş, bu da demek ki bucuymuş diyecek adam. Öyle yapmayacağız. Önce karşımızdaki adamı tanıyacağız. Bu adamın problemi nedir? Önce problemi tespit edeceğiz. Çünkü biz bu adamı her gün görüyoruz. Şimdi mesela kardeşlerim, adamın birine şöyle öğretilmiş. Bizim Kur'an'ı, sünneti anlamamız mümkün değil. Abi falanca yerde bir adam varmış. Odaya kapanıp Kur'an okuyormuş. 15 gün sonra delirmiş. Böyle inanan bir toplumun içerisinde ya fazla derine dalma, kafayı yersin. Böyle inanan bir toplumun içerisinde yaşıyoruz. Sen şimdi bu adamı aldın karşına, 10 tane ayet okudun, 20 tane de hadis söyledin. Adam kapı seni dinledi, kapıdan çıktığında ne diyecek? Vay yazık diyecek, bak bizim hoca demişti zaten. Allah dostu olmayanlar Kur'an okuduğunda kafayı sıyırıyorlar. Bak bu gariban da kafayı sıyırmış gitmiş. Keşke bir velinin dizinin dibinde otursaydı, ona bazı şeyleri öğretseydi. Müşrik, şirk baronlarından bir tanesinin ne dediğini duymadınız mı? Direkt Allah'a bağlanamazsın diyor adam. Şimdi diyor biz bu elektriği direkt trafoya bağlayabilir miyiz? Patlarsan patlar, şeytana bağlarsın diyor. Ne yapacaksın? Araya aracılar koyacaksın. Şirkte bu kadar yüzsüzleşmiş bir adamın, etbaı olan adama siz ben seni Allah'a davet ediyorum deyip peygamberin ayetini okuduğunuzda onun etkileneceğini mi düşünüyorsunuz? Kapıdan çıktığında diyecek yazık, bak motoru yakmış bizim hocanın dediği gibi direkt Allah'a bağlanacağım diye gitmiş şeytana bağlanmış.
Senin karşında senden önce propagandaya uğramış, senden önce zihni dumura uğramış, kalbi esir alınmış olan şeytanlaşmış insanlar var. Ne yapacaksın? Önce bu adamı tanıyacaksın. Bunun sorunu Kur'an'ı ben anlayamam mı? Bu adama Kur'an'ın anlaşılır bir kitap olduğunu önce anlatacaksın. Bunun sorunu şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır mı? Sen önce bu adama Şeyhi Muhammed olmayanın sallallahu aleyhi ve sellem şeyhinin şeytan olduğunu güzel bir yolla anlatacaksın. Adam şuna inanmış yahu. Adam diyor ki ben kıyamet gününde dirileceğim. Şeyh beni kibrit kutusunun içine koyacak. Şalvarının cebine koyacak. Beni sırattan geçirecek. Ben her türlü melaneti işleyebilirim. Her türlü günahı işleyebilirim. Yapmam gereken şey bu. Senede bir defa Kabe'ye alternatif olarak yapılmış olan o dergaha gitmem lazım. Benden para istediklerinde onlara para vermem lazım. Şeyhin çocuklarının ayağının altında hizmetçi olmam lazım, paspas olmam lazım. Tamam, ondan sonra ben ne yaparsam yapayım. Kıyamet gününde kimisi diyor bizi şalvarın cebine koyacak. Kimisi diyor kibrit kutusunun içine koyacak, insafsız. Bari büyük bir kutuya koysaydın, millete eziyet etmeseydin. Kibrit kutusuna sıkıştıracak. Kimisi ona da gerek kalmayacak diyor. Kabirden kalkınca bağıracaklar. Nakşibendiye'nin Halidiye kolundan olanlar buradan cennete gitsinler diyecek diyor. Sen bu adama ne anlatırsan anlat, adam kurtuluşun yolunu kafasında bulmuş. Senin önce ona neyi anlatman lazım kardeşlerim? Üstü kapalı bir şekilde. Allah Resulü'nün bile kendi kızına kıyamet gününde fayda vermeyeceğini ona anlatman lazım. Senin ona Allah Resulü'nün Ahkaf suresinde vallahi ben bana ve size yarın ne yapılacağını bilmiyorum dediğini anlatman lazım. Senin ona bugün okuduğumuz ayeti, bu Kur'an'ı sana farz kılan Allah seni hesaba çekmek için kıyamete döndürecektir. Peygamberin bile bu kitaptan hesaba çekileceğini ona anlatman lazım. Senin ona Ömer'in münafıklıktan ne kadar korktuğunu anlatman lazım. Senin ona Abdullah İbni Abbas'ın bir tane günahından ötürü oturup ağladığından gözlerinin kenarında, yanaklarında siyah bir iz oluştuğunu anlatman lazım. Bunlar ki sen benim şeyhlerimin şeyhidir diyorsun. Bu adamlar bile bu kadar korkmuşlar. Sen niye, nasıl bu kadar emniyet içinde kendini hissediyorsun? Senin bunu anlatman lazım bu adama. Adam şuna inanmış kardeşlerim. 90 yıl boyunca besmele çekmenin haram olduğu, yasak olduğu bir memlekette adam Yasin okuyan yöneticiler görüyor. Sen ne anlatıyorsun adama? Adam 90 yıl boyunca başörtüsünün, namaz kılmanın, Kur'an okumanın yasak olmuş olduğu bir memlekette Ölünün kabrinin başında veya cenazesinde eline Kur'an almadan ezberinden Yasin okuyan bir cumhurbaşkanı görüyor adam. Bismillah, maşallah, inşallah, Allah'ın dediği olur, Allah'tan başka galip yok, Allah bizimle beraber. Adam neredeyse yakında tefsir dersi yapacak. Yani böyle giderse, yakında külliyede tefsir dersi yaparsa şaşırmayın. Sen ne anlatıyorsun bu adama? Adam görebildiği en iyi Müslüman tipini gördüğünü zannediyor. Senin ona öncelikle bu sistemin Allah'ın Kur'an'da ve sünnette anlattığı en büyük kötülüklerini tane tane yavaş yavaş anlatman lazım. Allah'ın şeriatının ne kadar önemli olduğunu ona anlatman lazım. Allah'ın şeriatına dönmenin insanlığa ne kazandıracağını ona anlatman lazım. Eğer bir insanı hayatınızda bir kere görmüyorsanız, onu her gün görme imkanınız var ise kardeşlerim, ikinci yapacağımız şey ne? Önce İslam'ı yaşayacağız dedik. En büyük davet budur. İki, insanların sorunlarını tespit edeceğiz. Onların sorunlarını ortadan kaldıracağız. Sorunlarını kaldırmadan sen ona ne anlatırsan anlat, senin anlatmış olduğun şeyler boş. Üç, davetten ziyade insanlarla ilgileneceğiz kardeşlerim. İnsan el insanu abidul ihsan. İnsan iyiliğin kölesidir. Yani sen eğer bir insanın senin anlattıklarına kulak vermesini istiyorsan ona iyilik yapacaksın. Adam dükkana geldi diyelim. Ayaküstü bir poşete bir şey koyacak. 2 dakika adama bir şey anlatıyorsun. Ondan sonra adam gidiyor. Öyle olmaz. Yemeğe davet edeceksin, evine gideceksin, dükkana geldiğinde çay ikram edeceksin. 2 gün, 3 gün görmediğinde bir telefon edeceksin. Abi seni göremiyorum, hayırdır hasta mısın? Bir sıkıntı mı var diyeceksin. Çocuğunun, hanımının bir derdinin olduğunu gördüğünde hastaneye ziyarete gideceksin, eve gideceksin. Adama yardımcı olacaksın. Adamla ilgileneceksin, yakın alaka kuracaksın. Yakın alaka kurduğunuz her insan size daha dikkatli bir şekilde kulak verir. Ama sen adamın hayatında hiçbir yerde yoksun. Sadece sen o adam için konuşan iki dudak ve bir dilden ibaretsin. Adamı gördüğünde başlıyorsun bir şeyler anlatmaya. Adam da diyor ki bir an önce şu alışverişi bitirsem de şundan kurtulsam, aynı şeyleri aynı şeyleri tekrar tekrar anlatıyor. Bu doğru değil kardeşlerim. İnsanlarla yakından ilgileneceğiz. İnşallah bu şekilde yaptığımız takdirde daha hayırlı neticeler elde edebiliriz.